Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün yanımda 2020 yks sınavında Türkiye'de derece yapmış bir arkadaşımız var. Hoş geldin Berivan.
Hoş buldum.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Instagram hesabımda bu arkadaşımıza ne sormak istersiniz diye sormuştuk. Şimdi sizlerin sözcüsü olarak tek tek soruları yönelteceğim. İstersen önce kendini tanıt.
Peki. Ben Berivan, İstanbul Medeniyet Üniversitesi Tıp Fakültesi 2. sınıf öğrencisiyim. Bugün sizlerle yks sürecimin nasıl ilerlediğini, nasıl bir çalışma yöntemi izlediğimi inceleyeceğiz.
İlk sorumuzla başlıyorum. Kaç puan aldın? Bekliyor muydun bu sıralamayı?
Sayısalda 517 puan aldım. 6000 küsür sıralama yaptım. Aslında tam bekliyorum diyemem çünkü çok karışık bir dönemde. Yani zaten yks öğrencileri de bilir, sürekli bir duygu değişimi oluyor.
Aynen.
O yüzden kesin bekliyordum diyemem. Ama iyi bir şey geleceğini tahmin ediyordum.
yks sürecinde nasıl çalıştın? Ne zaman başladın? 11-12'de mi daha çok yoğunlaştın? Bununla ilgili tecrübelerini aktarır mısın?
Ben 11. sınıfta başladım diyebilirim ama 9-10'da tabii ki de aksatmadım. 9-10'da okul sınavlarına yönelik çalışıyordum. 11'de yks sınavına yönelik çalışmaya başladım. Bu yüzden 11'de başladım diyorum. 11. sınıfta aynı zamanda okulla beraber dershaneyi de götürmeye çalıştım. Çok yoğun bir dönemde. 12. sınıf 11'e göre daha rahat geçti.
İlk yılında mı kazandın? Okulla birlikte nasıl yürüttün? Destek aldın mı?
Evet, ilk yılımda kazandım. Dediğim gibi 11. ve 12. sınıfta destek aldım.
Günde kaç saat çalışıyordun?
Günde belli bir saat çalıştım diyemem çünkü saat tutmuyordum. Belli bir hedef koyuyordum kendime ve o hedefi bitirmeye yönelik çalışıyordum. Mesela bir test kitabından bu testleri çözersem gerisinde boşum, istediğim şeyi yapabilirdim diyorum. Öyle yapıyordum. 12'nin sonlarına doğru kronometre tutmaya başladım. 8 saati geçiyordu 12'nin sonlarına doğru.
Uyku düzenin nasıldı?
Uyku düzenim 11 ve 12'de dershaneye gittiğim için akşam 8-9'dan önce eve girmiyordum. Bu yüzden çok yoruluyordum. O yüzden sabah erken kalkıp akşam geldiğim gibi uyuyordum.
Sabah erken ders çalışmak mı, gece ders çalışmak mı?
Tam az önce cevabı vermişim. Sabah ders çalışmak. Çünkü akşam çok yorucu oluyordu ve kafam çok dolu oluyordu. Sabah daha verimli geçiyordu.
Genel anlamda her dersten kaç kaynak kitap bitirdin?
Sayısını bilmiyorum ama çok bitirdim. Özellikle matematikte, fizikte, biyolojide sayısalcı olduğum için. Ama matematik çok daha fazlaydı. Matematiği çok sevdiğimden de kaynaklanıyor bu. Ödül...
Bu arada arkadaşlar, sözünü kesiyorum, özür dilerim.
Estağfurullah.
Matematikte arkadaşımız TYT'de 37 doğru bir yanlış yapmış. AYT'de 40 doğru yaparak ön sıralamaya geçmiş. Kendisini tebrik ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Hiç vazgeçmeyi düşündün mü?
Vazgeçmeyi herkes düşünmüştür ama vazgeçmeye hiçbir zaman cesaretim olmadı. Çünkü hedeflerim, isteklerim vardı ve bunlar için çalışmam gerekiyordu. Vazgeçmek bana göre değildi.
Bu süreçte kendini nasıl motive ediyordun?
Bir önceki soruda da söylemiştim. Hedeflerim beni motive ediyordu. Çünkü onlara ulaşmak, o başarmanın hazzı çok güzeldi ve ona ulaşmak için çalışıyordum.
Deneme sınavlarındaki netlerin nasıldı?
Deneme sınavlarında TYT'de ilk denemem 49'du. Daha sonralarda artıyordu. 11'in başlarında 49'la başlamıştım. AYT için kesin bir şey söyleyemem çünkü konular tam bitmediği için 12'nin ortalarından sonraya kadar AYT çözmedim. Yani oturup da AYT çözeyim diyemedim hiçbir zaman. Çünkü AYT konularım bitmemişti. AYT'de 12'nin ortalarından sonra da 60'ın üstü geliyordu. 60'ın altına düşmedim.
Sınav sürecinde ne fedakarlıklar yaptın?
Fedakarlık şöyle, ben çalışmayı seven biriyim ama yani o çalışma yerine arkadaşlarımla gezip tozabilirdim, uyuyabilirdim ama çalışmayı seçtim. Çalışmak daha iyi geliyordu bana.
YKS'ye girecek olan öğrencilere önerilerin nelerdir?
YKS'ye girecek öğrencilere 11'lerine çok iyi çalışsınlar. Bence 11 çok önemli bir sene, bel kemiği bir sene AYT için. TYT için de bence aynı şekilde çünkü TYT'nin konularını da 11'den sonra birazcık daha kafanıza oturuyor. Daha iyi anlamaya başlıyorsunuz. 11'i geçmiş olanlar, yani 12'ler için söyleyecek olursam da yani çok da geri kalmadılar. Zorlasalar her şekilde yapabilirler. İş öğrencide bitiyor. Öğrenci çalıştıktan sonra hiçbir şeyin önemi yok.
Berivancığım çok teşekkür ediyorum sana.
Rica ederim.
Ayaklarına sağlık. İyi ki geldin. Ve finale inşallah faydalı olmuşuzdur. Kendinize çok çok iyi bakın. Sorularınız varsa yorum kısmına bırakabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.